Arkadaşlar biz şimdi kısaltma yolu kullanmadık. Şu an en uzun yoldan gidiyoruz. Biz kolayı sevmeyiz, zoru severiz. Telefon biraz hasar görebilir. Nereye gidiyorsun abla? Ben telefonu nasıl taşıyacağım? Mantıklı arkadaşlar, şöyle koyayım.
Ver bana, ver. Bana ver oğlum.
Al, al sen. Tut.
Şimdi gösteriyorum.
Bekle oğlum lan ben.
Bu.
Lan videonun sahibi kadın lan. Beni unuttunuz.
Sahibinden kaçırıyor telefonu.
Arkadaşlar video
Ver lan. Ver oğlum.
<laughs>
Hı, ver. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Biz ayıyız.
Orada kaçan var arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Arkadaşlar ovadaki...
Bu beni videoda göstermeyin dedi, gösterdim gıcığına.
Arkadaşlar bakın tepede tepede. Onuna uğradım.
Oğlum senin arkadaşın nereden oldu lan?
Arkadaşlar
Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyor muyuz? Gel gel.
biz kapıdan mı?
Gel gel, video geçecek mi?
Gitsin.
Yok yok, markette de çekecek.
Hava gösterelim marketi.
Bak size bir sürü müşteri getirdim bak.
İsa gel.
Geliyorum, bekle. Hadi gel.
Video devam ediyor mu? Arkadaşlar çok büyük bir şey alacağız dedi.
Arkadaşlar
Çok büyük bir şey alacağız.
çok büyük bir şey arıyoruz arkadaşlar.
İsa.
Bak.
Öyle de öyle.
Şu an marketteyiz.
Bak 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 bak. İsa göster bunu.
Oğlum almayacaksın ki onu, al.
Bak. Almayacağım.
Baksana, oha. Oh my god. Arkadaşlar bakın şöyle bir şey oldu Görkem. Görkem göster. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar şu anda alıyoruz. Alabilirsek tabii.
Alamıyoruz.
<laughs> Bekle. Şimdi bunu alıyoruz. Çok büyük.
Bak.
Ananı avradını.
<laughs>
<laughs> Bekle bekle.
Sen şunu tut, ben bunu alayım.
Bekle, ben bunu buraya koyuyorum. Arkadaşlar 2 dakika orada bekleyin. Görkem telefonu tut.
Arkadaşlar bakın.
Sen şunu tut, şunu tut.
Gördüğünüz gibi su inceliyorlar iki kişi.
Tut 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 tut.
Bakın arkadaşlar birisi de bak.
Ananı avradını.
Bu da su.
Anı.
Bu da araba. Su patladı.
Ver lan ver.
Bin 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 bin.
Arkadaşlar İsa'yı arabayla götürüyoruz bakın. Arabanı çek İsa.
Arabam kaçacağız diyor.
Bu şarkı mı?
Bir yanında da.
<laughs> Oğlum araba çok
<laughs> Oha.
Oğlum çıkmıyor ki.
Allah kışım. Allah bacağım acıyor.
Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik.
Onları benden.
Bay bay. İnşallah görüşürüz. <laughs>